Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün aslında çekeceğim video hiçbir şekilde <laughs> bizle alakalı değil. Çekeceğim video şununla alakalı. Hani ilk yayına başladığımız zamanlar şöyle bir şey söylemiştim. Belki hatırlayanınız vardır. Floransalı'yı alacağım ya da sunucu içi DG'yi alacağım diye hesabınız buna müsait değilken birikim yapmayın, hesabınızı çürütürsünüz demiştim. İşte buna bir örneği ne yazık ki bugün bizim serverda yaşadık. Önce şu sıralamaya bir girelim. Şimdi burada ikinci sırada Alexander'ı görüyorsunuz Kreiser Birliği'nden ve kıl payı bir şekilde kaçırdı. Yani kaçırdı dediğim şöyle, son anda basmaya başladı ve yani elindekiler yetişmedi. Ve Alexander aslında bir sene öncesine kadar gerçekten çok sağlam bir oyuncuydu. Bu hünerler vesaireler ilk gelmeye başladığında benden sonra hüneri alan ilk kişiydi galiba. Ve yani vuruş gücü, vezirleri falan da gayet güzeldi. Ama işte dediğim gibi bundan bir sene öncesine gidiyoruz. Ve Alexander ben Da Vinci'yi alacağım dedi ve birikime başladı. O günden sonra da zaten hiçbir DG etkinliğinde görmedik, hiçbir şeyde görmedik. Şu anda bu arkadaşımızı sıralamada göstermek gerekirse 8. sıraya yükseldi 600 milyon basaraktan ve toplamda 1 milyar oldu. Demek ki çok uzun bir süre 400 milyonda seyretti ki o 400 milyondayken herhalde benim hesapta 600'dür ya da 700'dür. Yani aramızda çok da büyük bir fark yoktu. Şimdi Alexander bir sene bekledi. Sonunda 1 milyar oldu. Ben, Bedbaht, Andromeda, Kalesi, mesela kendi takım arkadaşı Zvezda. Zvezda çok gerilerdeydi eskiden ona bak, onların durumunu kıyasladığımızda. Şimdi bu bekleme neye değdi? Yani gerçekten neye değdi diye bir sorgulamak gerekiyor. Aktivitelerde nerede ne bastı dersek, payelerde 2832 paye bastı toplamda. Tabii bir sene boyunca hadi 3000 desek 4 farklı paye türü var. Yani çok cüzi payeler bunlar. Açıkçası Ben devamlı aktif oynadığım için Bedbaht da devamlı surette, yani siz biliyorsunuz işte 30 milyon ödül veriyor ya şeyde DG artışında. İster Da Vinci'de olsun, ister normal sunucular içi DG'de olsun ya da vezir yeteneğinde olsun. Biz o hep 30 milyonu hep barem almışızdır ve hep onu oynamışızdır. Yani 40 yılın başı ay hadi DG'ye girelim demediğimiz sürece bu şekilde yapmışızdır. Ve yani son bir yıl içerisinde Alexander beklerken biz kaç 2832 paye harcadık. Yani orada bayağı bir kötü bir şey yapmış durumda. Onun dışında başka bir yerden de zaten ne yaptığını görmemiz çok mümkün değil. Ne oldu? Bir sene boyunca bekledi bekledi. Sonunda kıl payı ne yazık ki Da Vinci'yi kaçırdı. Yani serverımızın ilk Da Vinci'si gelecekti bu akşam. Bayağı biz de umutlanmıştık, etmiştik. Ve fakat gelmedi. Yani buradan tabii ki de çıkaracağımız ders şu. Da Vinci'yi almak için çok uzun süre beklemeyin. Çünkü hesabınızı gerçekten çürütüyorsunuz. Gerçekten atıl hale getiriyorsunuz. Ve oyundan aldığınız zevk de azalmış oluyor. Mesela çok net söyleyeyim. Ya ben de samimiyet biriktirdim. Yani gerçi kalkıp bir sene boyunca samimiyet biriktirmedim. Benim samimiyeti alma sürelerim genelde işte 7 ayda bir, 8 ayda bir ya da 6 ayda bir şeklinde. Yani samimiyet dediğim Eftalya'dan bahsediyorum. Sunucu içi samimiyetten bahsetmiyorum. Bu periyotlar arasında döner ve o samimiyeti beklerken, daha doğrusu biriktirirken de Eftalya için ben hiçbir zaman samimiyet aktivitesini es geçmem. Çünkü orada hani bu ziyafete gitmek için binlik mektuplar veriyor ya 500 tane samimiyet harcadığınızda. Ben o 500'ü net olarak harcarım. Ve her defasında da samimiyette ilk yüze girerim. Çünkü oradan gelen ödüller de aslında benim hesabımı besliyor. Ya o nedenle hesabınız birazcık palazlandıktan sonra ya da benim hesabım iyi, ben beklerim, Da Vinci'yi de alırım, ederim fikri kafanıza düştüğünde bence birazcık defedin o fikri. <laughs> Yani dediğim gibi yazık oldu. Gerçekten Alexander için üzüldüm. Her ne kadar rakip birlikten de olsa sunucunun dışına çıktığımız zaman artık sunucu içindeki rekabet kalmaz. S45 olarak her zaman biz birbirimizi savunuruz, destek oluruz. Yani şu anda hayal kırıklığını tahmin edebiliyorum. Gerçekten çok üzücü bir durum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yani bugüne kadar hep işte şunu yaptık, bunu yaptık, bunu başardık diye paylaştığımız videolar olmuştu. Bu defa üzüntülü, hezimet dolu bir video olmuş olacak. Ama bu da ders niteliğinde dediğim gibi siz önce bir kendi hesabınızı bir değerlendirin. Objektif olarak gerçekten Da Vinci'yi alabilecek güçte misiniz? Hadi onu bıraktık. <laughs> Da Vinci'yi aldıktan sonra onu besleyebilecek güçte misiniz? Ya o konularda realist olmakta fayda var. Mesela ben işte bu 2,5 milyarlık halimle Da Vinci'ye girmeyi düşünmüyorum. Çünkü Da Vinci gerçekten çok sağlam birikim yapmamı gerektiriyor. Ve hesabımı ve oyun zevkimi geriye düşürmek istemiyorum. Onun dışında biliyorsunuz VIP 9'dan gelen veziri geliştirmeye çalışıyorum şu anda. O da her ne kadar çok bereketli vezir olsa da yine kendisine bayağı bir payeydi, kitaptı, bir sürü bir şeye basmak gerekiyor. Ilgaz'ı alalı <laughs> ne kadar zaman oldu bilmiyorum ama Ilgaz'a daha start bile vermedim. Yunus ve Sofya'yı iyice belli bir seviyeye kadar geliştirmeden Ilgaz'a girmek istemiyorum. Yani böyle bir durumda Da Vinci benim neyime diyorum. Yani bir veziri daha o şekilde beslemeye çok da niyetim yok açıkçası. Ha, Er Meydanı'nda çok büyük avantajlar sağlıyor olabilir. Yani çok büyük avantaj dediğimiz yani bir kere yerine iki defa düşman üstüne salacağız. Tamam yani. Ama onu da yapabilmeniz için, gerçekten ondan verim alabilmemiz için de yani Da Vinci'nin sağlam bir vezir olmuş olması gerekiyor. Yani bir sürü payeyi, kitabı vesaireyi yemiş olması gerekiyor. Bu da tabii ki de uzunca bir süreç gerektiriyor. Hadi madem videoyu açtık, şu şeye bir bakalım. Yan hesap <laughs> 795. sırada olan. Ha, ana hesabı sorarsanız bu sefer avcıları biz bayağı bir saldık <laughs> arkadaşlar. Öyle böyle değil. Yani aman kim uğraşacak bunun paketiyle bilmem nesiyle 5. denize çıkıyorsun, 2 tur atıyorsun, 3. de birisi geliyor indiriyor falan. O nedenle onu bayağı bayağı bir salmış durumdayız. Burada birinci ile ikinci arasında gerçi vakit her an her şey olabilir. 15 dakika kalmış durumda gece yarısına. Donanmada birinci sırada S45'in temsilcilerinden Deli Rüzgar var. Ve fakat tam enselerinde de Kings var. 327. serverdan ki galiba birinci de 327. serverdan o donanma içerisinde olabilir diye tahmin ediyorum. Ne kadar saldığımızı <laughs> buradan görüyorsunuz. R.E.D S45 son derece 4. sırada. Yellim yellim <laughs> denizlerde dolanıyor. Ya arada bir oyunu böyle salmak da iyi oluyor arkadaşlar. Yani bundan önceki etkinlik mutfaktı. Mutfakta da aman dedik <laughs> oynamadık. Şeyde avcılarda yine aman dedik oynamadık. Er meydanında onda baya baya bir saldık. Yani neredeyse intikam intikam hiçbir şey oynamadık. Ha bir tek şey, O kadar da salmayalım diyerekten son anda ben Yeniçeri'yi bastım. Çünkü zaten elimde çok fazla Yeniçeri vardı. Nereden baksanız hadi rakipler de seyrediyor, söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Ay söyleyeyim yani, ne saklayacağım ki, yaklaşık 2 milyara yakın Yeniçerim vardı. İşte yarısını burada yediniz. Neyse biriktiririm. Bir sonraki Yeniçeri'yi de alırım diye düşünüyorum. Neyse bu skorlar da bu şekilde. Birlik Er Meydanı'nda da yine yellim yellim dolanaraktan. Ha tabii yellim yellim dediğim bunu sadece işte Bedbaht Kalesi, ben işte ne bileyim birlikteki birkaç arkadaş değil. Tüm birlik <laughs> olarak sermiş durumdayız. Çünkü yani son aktivitelerden sonra bayağı bir yorulduğumuz, yani yorulmak değil, yani oyundan bir overdose olduk açıkçası. Yani devamlı işte orada onu yap, burada bunu yap, hançeri oyna, incik boncuğun topunu indir, şunu yap, bunu yap. Artık böyle olmaya başladı. O nedenle dedik ya tamam birazcık salalım. Nasıl olsa tekrar toparlarız. Yani şu anda oyunun sadece keyfini almak suretiyle oynuyoruz. Herhangi bir şeyimiz yok şu sıralar. Hırsımız, aman alalım parçalayalım şeyimiz yok. Ve bu kafada çok rahatmış, onu da söyleyeyim. Ha bu arada kafamızı rahatlatan bir başka şey de haliyle her serverda olur. Server içindeki atışmalar, tartışmalar falan. Yaklaşık bir 10-15 gündür tüm birlik üyeleri olarak şey kararı aldık. Geneli ve diğer sohbetleri kapatma kararı aldık. Çok güzel oldu. Muhteşem oldu, harika oldu. Herkese tavsiye ediyoruz. Tabii bu arada şey de yaptık. O daha da güzel oldu. Biliyorsunuz şu talimhanede dizilişte yardım almak istediğinizde kendi arkadaş listenizden insanları görebiliyorsunuz ve onlardan yardım alabiliyorsunuz. Biz de yine birlikte şöyle bir karar aldık. Birlik dışındaki herkesi arkadaş listesinden çıkarttık. Böylece yani şu anda bildiğiniz gibi server'ın en güçlüleri zaten bizim birlikte, en güçlü 4 kişisi. Görmüş olduğunuz gibi bizim birlikte bizim vezirlerimizden diğer birliktekiler yararlanmasınlar diye öyle arkadaş listesini de temizledik misler gibi. Öyle olunca tabii şurada Enderun'da da çok güzel şeyler oldu. Çünkü Enderun'da da arkadaşlarınızın Enderun'una gidebiliyorsunuz. Biz gayet maksimum seviyede oyuncularımız olduğu için orada güzel güzel ikişer üçer rahleler açtık. Orada da yayıla yayıla <laughs> eğitim görüyoruz. Yani şu sıralar bizim birliğin son derece kendi içine kapanma dönemi, eğer dönem olarak ifade etmek gerekirse, ve biz bundan gayet de hoşnutuz. Kendi yağımızla çok da güzel kavruluyoruz. Dediğim gibi çok da şeylere, etkinliklere asılmadığımız için yani şu sıralar gerçekten oyunun tadını çıkartıyoruz.
Gerçekten bunu tavsiye <laughs> ediyorum. Şöyle bir hafta, iki hafta bir rölantiye alın arkadaşlar. Nasıl güzel gelecek. Oyunun tadını tekrar nasıl almaya başlayacaksınız. Ondan sonra gelirsiniz, teşekkür edersiniz. Biz de rica ederiz kardeşleriz. Neyse, şimdilik benden, bizden bu kadar. Gecenin körü olmuş Yakuza görev atıyorum diyorsun yahu. Neyse, bizden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.